Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin bu yıl doksan dördüncü yıl dönümü. Bu kapsamda Marmaris Kaymakamlığı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hem İstiklal Marşı'nın kabulünü hem de bu ölümsüz eseri Türk milletine sunan Mehmet Akif Ersoy'u anmak için bir tören düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının hemen ardından günün anlam ve önemini belirtmek üzere Nurettin Gençalioğlu Anadolu Lisesi Müdürü Serap Aksel kürsüye çıkarak konuşmasını yaptı.
Mehmet Akif geleceği gören bir aydındı. Aynı zamanda bir vatanseverdi. İstiklal Marşı için verilen ödüle ihtiyacı olmasına rağmen kabul etmemiş, gelirini hayır kurumlarına bağışlamıştı. Sevgili gençler, bütün bu anlatılanları mutlaka daha önceden de duydunuz. Belki de ruhunuzda çok derin akisler uyandırdı. Bizler şu anı yaşayanlar olarak geçmişin mirasını sahipleniyoruz. Bu mirası geleceğe taşımak sizin göreviniz. Tabii ki bu taşımak bu kadar kolay değil. Emek ister, yürek ister, fedakarlık ister. Bunun için çok çalışmalısınız.
Konuşmaların ardından İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un hayatı izletildi.
Sözün odun gibi olsun, hakikat olsun.
Mehmet Akif bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'un Fatih ilçesi Sarınasur sokağında Tahir Efendi'nin oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Mülkiye İdadisi'nde okurken babasını kaybetmiş ve bir an önce meslek sahibi olabilmek için yeni açılan Baytar Mektebi'ne kayıt yaptırmıştır.
Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ilçede bulunan okullar arasında düzenlediği İstiklal Marşı'nı en güzel okuyan kim yarışmasında birinci olan öğrenciler sahneye çıkarak bu İstiklal Marşı'nı okudu.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et göğleri dursun bu hayasız cakı. Doğacaktır sana vaat ettim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından.
Marşı en güzel okuyan kim yarışmasında dereceye giren öğrencilere törende plaketleri verildi.
Programın sonunda Halit Narin Turizm ve Otelcilik Meslek Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan İstiklal Destanı Oratoryosu sahnelendi.